Merhaba arkadaşlar. Bugün 24 saat her şeyi tek renk videosu çekeceğiz. Elimizde 4 renk var. Bakalım hangi rengi seçeceğim.
Şimdi seç bakalım bunlardan birini.
Yeşil mi, pembe mi, mor mu, turuncu mu? Turuncu.
Emin misin?
Evet. Bugün 24 saat boyunca turuncu yiyecek yiyeceğim. Turuncu giyineceğim. Turuncu saç takacağım ve çarşıda turuncu gezeceğim.
O zaman hadi hazırlanalım.
Hazırsanız. Evet. Hazırlanıp hemen turuncu nelerim var. Bir de şu tarafa bakayım. Sanırım bu ikisi olacak. Bunlardan başka seçeneğim yok. Altıma turuncu bir şey olmadığı için siyah pantolonumu giyeceğim. Şimdi hazırlanıp geliyorum.
Çok acılı ya.
Evet, ben hazırım. Şimdi markette görüşürüz.
Arkadaşlar market yolunda ilerliyoruz. Aslı Rana, bana bakar mısın? Maskeni indir.
Evet, şimdi markete gidiyoruz. Çok utanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi markete gideceğiz.
Bekle.
Bakalım turuncu neler var.
Gün boyunca sadece turuncu mu yiyeceksin?
Başka turuncu hiçbir şey yok. Sadece bunlarla karnımı doyuracağım.
Evde de bir şeyler hazırlarız turuncu, olur mu?
Evet. Evde de bir şeyler hazırlayabiliriz.
Tamam.
Şimdi market. Evde görüşürüz.
Bunu ama dondurma.
Evet, turuncu yiyeceklerimi aldım. Şimdi evde görüşürüz. Evet, bakalım neler almışız marketten. Bunlar maalesef Eslem'in. Bu da Eslem'in. Eslem'in. Bu benim. Birkaç tane böyle portakal aldım. Meyve suyu yapmak için. Kendime turuncu bir top top, Fanta, meyve suyu, eticin, kanga, bir tane de benim o. Şöyle küçük bir cips, topi top. Şunların aynısından Eslem'e de aldım. Yere düştü. Şu da Eslem'in. Bunlar da benim. Evet, gün boyu bunları yiyeceğim. Hem açlıktan hem de zehirlenmekten öleceğim. Neyse, aklıma bir şey geldi. Gıda boyası kullanacağım. Turuncu renk. Turuncu renk gıda boyasıyla bazı yiyecekleri renklendirip yiyeceğim. Ama şu an aç olmadığım için yiyeceklerimin hiçbirini yemeyeceğim. Ama gene de kendime bir tane su hazırlayayım.
Turuncu su mu içeceksin?
Evet, mecbur. Kendime bir bardak süt, bir tabakta yoğurt aldım. Şimdi bunları
Çok fazla mı koydun sen?
galiba biraz fazla koydum. Ama tam renk turuncu sütten yoğurt hazırladım. Şimdi sütün tadına bakayım. Yoğurttan Yani güzel ama sütün tadını biraz değiştiriyor.
Dişlerin de bu arada turuncu oldu.
<laughs> Yoğurda hiç bakmak istemiyorum. <laughs> Aynı yoğurt. Sadece tadını değiştirmiş.
Bana dişlerini gösterir misin? Şimdi tam turuncu challenge oldu.
Evet, şimdi pek aç değilim ama portakal suyumu hazırlayacağım. Evet, bunlardan şimdilik bir şey yemeyeceğim.
Tamam, o zaman acıkınca görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar çok acıktım. Ama ne yesem ya? Akşama kadar aradan en az bir saat falan geçti. Akşama kadar nasıl dayanacağım bilmiyorum. Birazcık çikolata yiyeyim. Yoğurdun tadı da iğrençti. Bu iğrenç şeyi içeceğim. Bundan zaten midem bulanıyor. Bu son yiyeceğim olsun çünkü akşama kadar bunlarla dayanacağımı hiç sanmıyorum. Yoksa bana kalsa 5 dakikada <laughs> bitireceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar dayanamadım, kendime greyfurt kestim.
Çok güzelmiş.
Tadı muhteşem.
Yeter, hile hep yediğini çekeceksin sen film.
Arkadaşlar akşam oldu. Bu zamana tek bir tek cipsimi yedim. Başka bir şeyler daha yiyeceğim. Küçük cipsimden birazcık yiyeceğim.
Susadım biraz. Bir tane çay kaşığı alayım. Su içeceğim. Tadı da çok güzel olmuyor ama. Tamam, şimdi bu suyu içeceğim. Böyle biraz fazlalığı var. Şunu şöyle koyayım. Tamam arkadaşlar, şimdi suyu içeceğim. Ama tadı çok pis gerçekten, mecburum. Arkadaşlar şimdi dondurmamı yiyeceğim. Hiç de sevmiyorum bu dondurmayı ama turuncu challenge aldığı için yemek zorundayım. Şunu da tadına biraz bakayım. Arkadaşlar su iğrençti, midem çok bulandı. Dondurmayı da sevmediğim için Eslem'e verdim. Evet arkadaşlar. Bugün hiçbir şey yemedim. Midem çok ağrıyor. Sabaha kadar dayanacağım. Mecbur bunlarla yemek zorundayım ama bugün hep abur cubur yedim. Hiç yemeyeyim diyeyim diyorum. Bir sefer de karnım ağrıyor. Mecbur yiyorum. Normalde olsa hepsini bitirirdim ama gün boyu da yemem. Aa, üstüme döküldü. <laughs> Portakal yiyeceğim. Evet, portakallarım hazır. Tadı çok güzel.
Tamam.
Şimdilik bu kadar yeter.
Ekran.
Arkadaşlar saati tam 3'e ayarlamıştım. Saat 3, o kadar yiyecek yedik, midem gerçekten çok ağrıyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ben hemen yatıyorum.